Soyutlama değil, toplumsal ilişkilerin bütünüdür. Sosyoloji bölümü birincisi Sayın Şafak Doğu Korkmaz, Sosyoloji bölümü ikincisi Sayın Özge Çakır, Sosyoloji bölümü üçüncüsü Sayın Nesrin Öğüt'ü davet ediyorum. Sayın Şafak Doğu Korkmaz, Sayın Özge Çakır ve Sayın Nesrin Öğüt. Dereceye giren öğrencilerimize belgelerini vermek üzere Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Adnan Çevik'i davet ediyorum. Doçent Doktor Sayın Adnan Çevik'e ve dereceye giren öğrencimize teşekkür ediyoruz. Zannedersek ilk iki dereceye giren arkadaşlarımız şu anda aramızda yoklar. Üçüncümüzü de yine diğer arkadaşlarının yanına davet ediyoruz. Mezun öğrencilerimize belgelerini vermek üzere Sosyoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Muammer Tuna'yı ve öğretim üyeleri Doçent Doktor Sayın Dilek Hakkatoğlu, Doçent Doktor Sayın Halime Ünal, Doçent Doktor Sayın Şinasi Öztürk, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Koşar Öz, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Gökçen Ertuğrul, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Savaş Çağlayan, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Ünal Bozer, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Hasan Şen ve Yardımcı Doçent Doktor Sayın Zafer Durdu'yu davet ediyorum. Belgelerini almak üzere Sosyoloji Bölümü öğrencilerinden Sayın Büşra Ece Boğan, Sayın Melek Aydın, Sayın Sibel Karcılı, Sayın Sibel Çayan, Sayın Ayşe Şahin, Sayın Mahsume Eyyılmaz, Sayın Kadriye Timurtaş, Sayın Asiye Kemik, Sayın İsmail Küçükşantürk ve Sayın Büşra Mehmetoğlu'nu davet ediyorum.